Merhaba arkadaşlar, yeni Çince videosuna hoş geldiniz. Bugün yine bir cümleyi Çince çeviriyoruz ve cümlemiz şu. Benim bugün öğleden sonra zamanım yok. Tekrarlıyorum, benim bugün öğleden sonra zamanım yok. Bunu durdurup çevirmeye çalışın. Sonra devam edelim. Şimdi burada bir zamanımız var değil mi? Bugün öğleden sonra. Çince'de biz zamanları nerede kullanıyorduk? Ya en başta, cümlenin en başında ya da özneden hemen sonra kullanabiliriz. Genellikle kafanız karışmaması için en başta kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle başlarda. Burada da öyle kullanalım. Bugün öğleden sonra. Zamanımız bu. Bugün ne? Jintian. Jintian. Öğleden sonra neydi? Xiao. Xiao. O zaman bugün öğleden sonra demek için Jintian Xiao. Bugün öğleden sonra. Ne diyecektik? Benim zamanım yok. Öznemiz ne burada? Ben. Wo. Burada var yok ilişkisi var. Var nasıl diyorduk? Sahip olmak var. Yo. Yo'yu ama biz burada yok diyoruz. Zamanım yok. Nasıl olumsuz yapacağız? Normalde bu ile yapardık. Ama yo bizim özel bir fiilimizdi. Yo'yu olumsuz yapmak için mei kullanıyorduk. Yani wo mei yo. Bende yok. Ne yok? Zaman. Zamanın Çincesi neydi? Shijian. Wo mei yo shijian. Zamanım yok. Bir toparlayalım hepsini. Jintian xiao wo mei you shijian. Bugün öğleden sonra benim zamanım yok. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.